Arkadaşlar yüzümü göstereceğim. on beş abone olduğumuz için teşekkürler ve üç, iki, bir. Selamünaleyküm. <laughs> Oğlum az önce şununla oynuyorduk. Bakın elli abone olmazsak e, kuzenimin yüzünü göstermeyeceğim. Yoksa vallahi vurarım. Duydunuz mu lan beni? Neyse S K P'de sesimi duydu ve yüzümü gördü. S K P zaten yüzümü görmüştü. Daha yakından gördü. Ve benim <laughs> konuşurken halimi gördü. Ve Cyclops Box'taki yani Sonic vardı. Sonic'te de selamlar. Hank'a da selamlar. Yani o zaman hadi. Yani teşekkür ederim. elli abone olalım bir şu kuzen e, eş, mal kuzenimi e, yüzünü yüzünü göstereyim işte.